Ee,
Bak bir tane civiş önümde. Görüyorsun değil mi? Bak bak.
Bro, what is my knockback, dude? Holy shit.
Bak bak nereye gidiyor.
kimmiş o cibiş? Bakayım.
Ha bu cibiş. Ha bok alırsın.
Vay amına koyayım. Azak.
Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Sen harbi salaksın ya. Sen gerçekten gerçekten rezalet bir oyuncusun.
You fucking Jew.
Sen ölmeyi hak ediyorsun.
Bro.
Burayı klip al, klip al, klip al.
Boosted by cheaters. In four Q.
Oh, oh yeah. Oh yeah, oh yeah, that's true.
Bloğum yok ha.
I remember a few years ago, or like, what was it, a year and a half ago or
Aynen Deniz.
Oha kanka.
<laughs> Gidersin. Ben Play Twitter çıktı.
Lan!
Kırdı mı?
M. P. Ocean Eyes.
Bu çocuğu.
Bir hopluyor Deniz. Tamam gitsin.
Kırdın. Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi. P B Şomlu'yu yazsana. P B Şomlu'yu yaz. P B Şomlu'yu yaz.
Hileyle mi geldi?
Kanka adamı öyle bir tutuyorum ki izle şimdi beni.
<laughs>
There's two right now.
Oh, this is not good. We have a renegade.
Is that like auto block hit or what, bro? Because like he's hitting and it's just straight. He's just blocked at the whole time.
Take the armor.
Yeah, and they'll take our diamonds.
Take the armor. No, get, uh, Mike, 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 take, take. Armor, take.
Oh shit! Thank you.
Uh, wind charge, mega T N T. Alright. Oh, emerald?
Oh, there's two ground.
Oh.
I put them on the
There's one inside, one inside, one inside. I suicided one. Can I?
Oh, ya şey Dux Dev.
Oh, yo,
He's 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 fucking
hey, one's lagged out.
Yaz yaz. P B Şoms yaz.
he's
P B Şoms yaz.
Wait, why is he?
he's he's F three. Don't don't let him put water. Don't let him put water.
Okay, don't worry, don't worry.
What is he?
I got him, I got him.
How is he doing? How's he doing that? What the fuck?
It's like some new module.
Biri, biri, biri Grape Series yazabilir mi?
They're like now.
Biri Grape Series yazabilir mi?
P B Şoms'u yazsana. P B Şoms'u yaz.
Yazacağım şey yapayım.
What, what, so he can just lag place water?
Oh, this is this is so hard.
How is he not banned for that?
Aa, one, one is going to them. Gökdeniz, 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 Gökdeniz.
Hı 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 hı.
Biri gidiyor, biri gidiyor, biri gidiyor. Onu kurtarmaya gidiyor.
Bize mi?
Onu kurtarmaya gidiyor.
Ha tamam.
Hey, one's at red base right now.
Kapadım suyu. Tamam. Tamam. Tamam, ikisini de attım aşağı.
Uh, yeah.
İkisini de attım aşağı. İkisini de attım aşağı.
<laughs> Uh,
Bro, this guy is so laggy, bro. He's lagging on purpose. There's no shot. Bro.
uh, someone, someone,
Yeah, they're, they're blinking.
Tamam, tek o.
someone right.
Tek kişi. Tek kaldı. Tek kaldı. Tek kaldı. O tek kaldı. He's the last one.
Tamam.
I'm holding this two.
Tam e, biri biri Grape serisi yazabilir mi?
I'm holding this two. Ah, ah.
Uh, one mid, one mid, one mid.
Ya bro. Ya <laughs> okla okla.
One mid, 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 midding, midding, midding.
Vur. Tamam tamam tamam. Bana ver, sen git. Bede git. Sen bede git. Onu bana ver. Hadi hadi. Hadi.
Bak ok, ok şey bitti.
Bana ver onu.
Ok bitti.
Uh, they fireball jump.
Tamam, sen git, sen git. Bede git.
He's coming. He's he's potting. He's potting. He's potting.
Oh, there's one on base.
Yeah, yeah.
Is it gone?
It's gone.
Bro, he takes... Bro! I, he, I hit him like three times, bro.
Yeah.
I swear. You did not take no no back. There's no way.
Come here. Come here.
I don't know if I'm tweaking, but...
Aşağıda olanları şey yap. Siktir.
Uh, no.
Almost. Almost had that.
No, G G. Ee, biri biri Grape serisi değil. Aa, neyse.
Yap yolu.
Not anymore. I just...
Ha, gidip kırabilirim. Gidip kırabilirim. Gidip kır kırmayı mı deneyim yoksa?
Dene, dene.
Tamam, ipleri almıyorum.
Dene, dene. One ink mid, one ink mid. Deniz arkandayım, geliyorum. Tutarsanız, aa yok, gelmiyorum arkandan. Aşağıdan gidiyorum.
Kırarım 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 kırarım.
Hey, one's ink from our diamond. One's ink from our diamond island. Is he in that base? No.
No. Deniz. Ben kırdım ama.
Başladım.
Ben kırdım, ben kırdım, ben kırdım.
<laughs>
<laughs> No way.
Oh, that was too
Oh shit.
Okay, okay, okay. It's okay, it's okay.
Bro, he's just spamming blocks, dude.
It's it's okay, it's okay, it's okay, it's okay.
Fuck.
Oh shit, it was you, bro.
Uh, go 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 at the mid, go at the mid.
Here. Like.
Go at the mid. Uh, I drop I dropped the void uh to emerald.
Yeah, yeah, yeah. We need arms, we need arms.
I dropped the to emerald.
Yazsana pa beş baba on suyu yazsana pa beş baba on suyu. Sakın V S girme onlar.
<laughs> Yok yok.
Sakın V S girme onlar.
Emerald'ları aldım, kaçıyorum.
Hey, where'd all you guys go?
Deniz midde dur. Bel ben de midde dur. Emerald'ları bir daha alalım. Çıkacak şimdi.
Okay.
Haha, biz daha iyiyiz. Sağ. Ver bana. Sen git rush'la istiyorsan.
Rushlayacak ne bloğum var ne bir şeyim var kanka. Sikerler beni orada.
Sharpness açarsak e, şey diamond şey
Someone just texted me good shit, nigga. Do you guys know Ellis ninety and? What the fuck is that? I have four diamonds, by the way. Does, does anyone have diamonds in there?
Maybe. Yok kanka alma. Bir sike yaramıyor.
peki. I have a diamond sword and speed and gap and fireball.
They are going for diamonds. I'm getting one more and I'm getting two more amps. Gitme gitme alamazsın.
Yo yo gitmeyeceğim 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 gitmeyeceğim.
İkisi şey ağır kilo.
Birini üstüme çekmeye çalışıyorum.
Fireball. Lan bak risk atma.
Sıkıntı yok.
Fireball'ları var bir sürü.
Uh, they have a ball. Yeah.
Get arm from set. What do you? What is that? What's going on?
Al Gökdeniz. Bunu sattım.
Oh, get, yeah. Okay, I got you.
Adamların diamondlarını holdlayalım mı Deniz?
I didn't.
Deniz? Birimiz sağına birimiz soluma holdlasın.
I didn't realize I was in, in iron still, or in leather.
Öyle yapacağım. Kanka hayvan gibi linkliyorlar, öldüm.
Öldün. Saldırdın mı?
Oh,
Yok kanka bir anda üstüme bir linklediler.
Ha. Okey, neredeler? Mid. İkisi de midde. Two ink mid.
oh, one's in.
He dead.
Bak aynısını. Oy!
Yeah, I got him.
One
<laughs> Ona ne yaptı? Adama ne yaptın lan? Tek yedi.
Diamond kılıç.
Canı mı yoktu?
Diamond kılıç.
<laughs> Fireball, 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 fireball. Fireball the ya. Yes sir. Yes, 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 yes. Wait him, wait him.
Michael mı? Oh, Mike.
I got him! No! Oh my god, I almost walked off the edge.
Yeah, I got
<laughs> P beş baba.
him.
I didn't think I was gonna save that.
Oh, they got sharp, by the way.
İki tane emerald getirmiştim. Almıştı. Aldınız mı onu?
Bilmiyorum kimde.
O da bende.
They got sharp. We should probably get sharp.
Tabii ya, chest'e koyamamışım.
Uh, two ink, two ink, maybe two ink.
Adamı nasıl canı kaldı ya? O kadar vurdum ya.
Where's two ink? I don't see.
Uh, I got bad, I got bad, I got bad. Yeah, actually I got
Oh,
Evet.
bad.
Al artık bana görünmezliğin yerini söyle.
Koydu
Söylüyorum kızım. doksan yedi altmış beş yüz on iki. Sağ ol Allah'ım, seni seviyorum.
Where is the two guy?
sharp iron, bro. He's low.
Is low?
Oh no. Yeah, he's low. He fireball jumped up to a tree.
Okay, yeah, G G. Yeah, G G.
Come here, boy. You're falling in. You're falling in.